Ha. <laughs> Sarı sarı legendary, ilk legendary item'ım. Paket çıkıyor.
Abi yanlış anlama, dilenci değilim. Bir tane davet alabilirim.
Davet gelmeden basamıyor mu? Ya tıklayamıyor mu? Oyuna giremiyor mu? Puh. Bad Boy yirmi Prime hakkında bizden yana kullanmış.
Var mı öyle bir şey?
üçüncü ayıymış. Eyvallah kardeşim. Aleykümselam. Çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, siz de Bad Boy yirmi gibi kenarda duran herhangi bir Prime'ınız varsa Prime'ınızı öğrenci evinden yana kullanıp öğrenci evini destekleyebilirsiniz. Hem de ayda bir dolardan daha ucuza, yedi doksana. Bir tane iki buçuk litre koladan daha ucuza denk geliyor. Öyle düşünün arkadaşlar.
Ne hale geldik ya. Şaka maka iki buçuk on lira abi.
<laughs> on lira evet. Ve iki buçuk litre kola da fiyat olarak artacakmış. Böyle de bir duyum. on iki lira yirmi kuruş gibi bir şeyden bahsediliyor.
Abi biz kantinciyiz biliyorsun. Hastane kantini işletiyoruz.
Evet.
Şu anda e, Coca-Cola'nın elinde küçük meyve suları vesaire yok. Mal alamıyoruz.
Doğrudur. İşte fiyat yükseltmesini bekliyorlar onlar da. Ataberker sıfır Prime'la abone olmuş. Aramıza katılmış. Eyvallah kanka. Prime hakkında bizden yana kullandığı için çok teşekkür ederim. Var mı arkadaşlar kenarda Prime'ı duran, Prime'ını bu ay kimse de kullanmamış ve öğrenci evini desteklemek için kullanacak olan başka arkadaşlarımız Ataberker ve Bad Boy yirmi gibi? Ben ikna oldum abi. <laughs> Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Üzeri çalışmakla ipe asılmak arasında gidip geliyorum. Vallahi kanka asıl ama <laughs> ipe değil. Ya, İpten kastın oysa bilemiyorum da. <laughs> Çalış videoları ne olacak? Skyscraper banlar mısınız? Çok teşekkür ediyorum. Ekonomi elden gidiyor mı? Gitti oğlum ekonomi. Ekonomi diye bir şey kalmadı ki. Bende ekonomi diye bir şey yok işte. Bak, bütün ekonomim şundan ibaret. yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz. Abi lira. dört tane yirmi beş kuruş amına koyayım. Ekonomi yaptım bugün. bir lira artırdım. Aa dur lan, bir lira yirmi beş kuruşmuş. yirmi beş kuruş da burada varmış.
Uy, benim map'im geldi, şimdi izleyin.
Ekonomist misin sen? <laughs> Ne tarafa doğru toksiklik yapıyoruz? Valla toksiklik çok sevdiğimiz bir şey değil Vestirci ama sen bilirsin kankam benim. Hoş geldin.
Abi o benim arkadaş da ben onu banlayabiliyor muyum? İznin var mı?
<laughs> Toksiklik yaparsan anlarsın.
Bir minik bir banlayayım şimdi. <chuckles>
Bir time atlayayım diyorsun geniş. Dolar dokuz seksen altı olmuş.
E ben bir
Market fiyatları benzin derken kulak arkası dahi sikilecek yer kalmadı. Vallahi arkadaşlar benim kulağımın arkası sikileli bayağı oldu. O yüzden şey yapamıyorum. Yorum yapamıyorum. No comment amına koyayım yani. Ne banlayalım ya? Oregon'da ne banla, Clash banla, nasıl olsa sen Clash oynayamıyorsun.
Fark etmez ya. O yüzden bastım zaten.
Arkadaşlar kula hepimizin kulağının arkası sikildi ki. Yani kulağımızın arkasının sikilmediği zaman oldu mu? Bence sikildi hepimizin kulağının arkası. R altı mı ya, özledim R altı vallahi kardeşim. <laughs> Ona da kalkma be. Nendari hemen girdi amına koyayım R altıya. Sol üstte gördüm. Nendari R altı oynamaya başladı. Baktı tabii takım dört kişi. Hemen dedi ben de geleyim.
Ne yapıyoruz abi şimdi?
Kanka kazanıyoruz. Zahmet olacak.
Öyle değil tak.
Kolay bir maç.
Construction'da doğuyorum. Amaru alıyorum.
Dedik ve yenildik değil mi?
Amaru alıyorum abi. Construction'a doğuyorum. Amaru alıyorum.
Nok alıp tıslasam mı acaba?
Amaru'yu deneyeceğim ya. Öğrenene kadar.
Nok alacaksan ben şeye döneceğim, Mevri'ye döneceğim.
Balım mı? Hele neyse. <laughs> Balım derken.
Ozan.
Efendim?
Nok alacaksan ben Mevri'ye döneceğim de geçti artık.
<laughs> Bir tık geç oldu.
Bu arada Maverick iyi ya.
Sonra Maverick.
Olur can, atarız kankam. Biz ara ara giriyoruz böyle ya. İş muhabbeti yüzünden şimdi çalıştığım için, ara ara çalıştığım için şey yapamıyorum çok. Genelde oyun gireceksem yayında giriyorum. O, o modda döndüm ya. Hiç bu şekilde geleceğimi hiç düşünmezdim. Yani hani işte bütün gün çalışayım, kalan zamanımda da oyun oynayayım'a döneceğimi düşünmezdim.
Use your drone to locate a bomb.
Genelde oyun oynayacağımı düşünürdüm ama ben de bu moda geldim abi. Üst kat sanırım. Aşağıda hiç ses yok. Yaprak kımıldamıyor amına koyayım burada.
Aynen üst kat. Drone götürmeyeceğim.
Ne, ne yapıyorsun lan? <laughs>
Adam boşluğa atladı.
Yok mu ya? Üstüne çıkabileceğimiz güzel bir yer. Mesela şurası gibi. Ah be abi.
Ten seconds.
Allah'a emanet.
Sword'la savaş veriyoruz burada.
Advise your drone has located a bomb.
Vol Valkyrie.
Rotasyonları yok bu arada.
Insertion.
B'ye atlayabilirsin abi.
Valkyrie aşağı indi.
Proceed to bomb's location.
Rotasyonları yok. Kolay girersin oraya.
Nereye atlayayım?
B'ye. Bir tane bandit var ama alırsan site bomboş. Ben de A camından darlayacağım Glaz'la.
Selamünaleyküm amına koduklarım.
Helal helal.
İçerideyim.
Bomboş da bir site. Geliyorum.
Abi Valkyrie içeride. Ozan.
Ana! Nerede içeride dayı?
O şey bizim drone bıraktığımız yer.
beş numarada biri var. Helal oğlum. Girdim ben de.
Ah be. Şeyde e, kule tarafında. Bandit çok az canı.
Op four last stop standing.
Helal oğlum. Injure'ladığımı çaldı. Güzel. Valkyrie kaldı. O da sanırım alttaydı.
Valkyrie, Valkyrie aşağıdaydı abi en son bu arada ha.
Ha.
User is online and active.
Güzel girdim lan. Alt kattaydı abi Valkyrie.
Abi farem gidiyor, çıldırmak üzere.
Ya geldi geldi geldi. Öldü.
Çok kolaydı.
Op four eliminated. Friendly mission success.
Senin o farende bir bozukluk var ha. Sen o fareni bir düzelt.
Abi anlamıyorum ki, şeyden muhtemelen ya, o yerinden ama çözemiyorum yani bir şekilde. Başka yere aldığım zaman da aynısı oluyor.
Demek ki yerinden değil. Yani oturduğu yerden değil, şeyden.
Başka fareyi takınca da aynı ama. Öyle düşün. Kanka nok aldım bu sefer.
Yok şey. Ace oynuyor.
O zaman demek ki deliklerin hepsinde sıkıntı var oğlum.
Bütün delikleri denesene. Hepsini ayrı ayrı.
Öyle bir şey, bir şey yok. Yemin ediyorum şu an bakışıyorum yani. Deliklerle bakışıyorum ya.
Vizelere bakayım, gece gelmeye çalışırım. Eyvallah Can, görüşürüz kankam. Bütün delikleri bir dene ya.
Bu hafta
Hepsini bir zorla.
bu hafta dört tane vizem vardı abi.
We need to locate a bomb.
Bir tanesini olduk. Geri kalan hepsi haftaya ertelendi. Mükemmel, haftaya full. Her gün bir iki tane vizem var.
En alt değil, yine aynı.
Yine aşağı, yine yukarısı ha.
Legion Reis. Ee, a- aha bu sefer rotasyonları var, giremeyiz.
Drone has located a bomb.
Oradan.
Onlar beni oradan bekleyecekler. Şimdi ben onlara sürpriz yapacağım. Sürpriz saldırı.
Bu sefer oradan kesinlikle atlama bu arada. Bakıyorlar. Aslında Armory'den girebiliriz ha.
Ten seconds to go.
Ha kapattı.
Five seconds to go.
Kapkan.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Bir bana.
Ha bak senin yüzünden oluyor bunlar. Kaç tane delik var usta diyen var chatte ya.
<laughs> Kaç tane delik var peki?
<laughs> Sayayım mı? Çoğaltıcı kullanıyorum bir de.
Oo! Sende delik çoktur da ha şimdi. Oğlum bizim girmiş içeride bizimki.
Aha. Ben de geleceğim şimdi.
Burada Legion.
Eee oyun bitti.
Abi durun bir giremedim ki.
Op four neutralized.
<laughs>
Alt kattan yukarıya koşuyorum ben.
Ben bu şarı çok sevdim abi.
Ben de barikat kırmaya çalışıyordum hala.
<laughs> Ben bu çarı çok sevdim. Bıçak atsaydın keşke. Şimdi o zamanla o o perk zamanla gelişiyor büyük ihtimal. İçeri girdiğinde rahat davranma. Benim elim ayağıma dolaşıyor şu anda. O shotgun çekiz, shotgunla giresim var ya şu anda her yere.
On,
İzle şimdi.
Hayır. Kesin aşağıya alacaklar.
abi onun shotgun'ı bu arada çok iyi.
Hmm.
Çok eğlenceli onu oynamak.
Ben de koşacağım şimdi. Allah'ım yokmuş gibi koşacağım.
E, almadım mı shotgun? Shotgun aldım, hadi bakalım. Shotgun amaru.
Hayırlısı be.
Deneyelim bakalım.
Bunun silahı hala çok sekiyor mu?
Yani.
Evet.
Random'a knock gelmiş ya.
Adamın nokunda Black Ice var.
Harbi mi?
He. Sen oynarsın Öztay.
Drone to locate a bomb.
Bence bu mallar gene yukarıya alır ha.
Almayın artık.
Alt alt. Biri yukarı çıktı.
Al.
Your drone has found a bomb.
Melis'e yukarı çıktı, geri indi.
Ben burada kalacağım orada aşkım, ne haber? Gel öpüşelim.
Gökay kırılacak o.
Drone has located a bomb.
Götüne bakarken öldüm.
Öf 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 öf. Bu ne bu ne ya bu ne? ne? <laughs> Abi ben izlesene orada twerk yapıyor.
Ay onu izliyordum zaten şu an.
Ten seconds to go.
<laughs> Siktir ya.
Work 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 work.
Five seconds.
Gene work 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 work.
Hiçesine rushlıyorum ama.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Oo, Black Ice.
Aa seri shotgun değilmiş lan bu.
You have dropped the defuser.
Yukarıda abi, yukarıda yukarıda kanka. Kim var yanımda?
Var da nerede yukarıdan?
Kanka yukarıda dur, merdivenin hemen ucunda.
Oha. Siktir et, gitme oradan ama. Abi aşağıda da varmış.
Birini patlatacağım.
O nasıl patlamadı lan?
Harbiden ha.
Abi tam altındaki merdivende biri öldü şu an.
Kafaya vurdum, adam ölmedi.
Op four neutralized.
Selamünaleyküm amına kodum.
Mission success.
Aşkım hoş geldin bebeğim benim.
<laughs> O adam yapışmış burada.
Löpçük.
Abi o, o silah bir susturucu takıyorsun. <laughs> Bir de ondan sonra gör.
Allah Allah.
Sus, silah susturucu silaha kadar.
İnşallah Ege.
Uzun menzilli shotgun yapıyoruz yani.
Bayağı uzun menzil çalışıyor bu arada.
Work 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 work. Zigana work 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 work. Peki bir Frost alıp onların benim taktiğimin aynısını yapmalarını falan şey yapmıyor muyuz? Beklemiyor muyuz? Frost'u oturtmadık mı?
Çok yavaş oynuyorlar.
Ben bu arada pikleyeceğim.
Çok iyi vurdun abi. Teşekkür ederim Red Hood. Eyvallah. Hep öyle söylüyorlar. Çok iyi vurdun falan diyorlar.
Protect the bomb.
Man down. Dönünt, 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 dönünt. Buradan bir kişiyi bekliyorum ben. Onun dışında nereden hızlı saldırı gelebilir bize?
Abi ben burayı yeri kapatacağım, burayı kapatma.
Abi ben Ati'yi kapıyorum bu arada.
Belki buradan biri gelir. Belki bir de buraya gelir biri oturur.
At, e, Atik'ten çıkacak var mı?
Ten seconds remaining.
Kapat ya kapat.
Yok galiba kapı.
Kapat kafana göre ya.
Five seconds and counting.
Abi sen oradan kesiyorsun ya, o yüzden dedim.
Abi burayı kapatır mısınız? Ben direkt koşacağım.
Bomb location secure.
Koşuyorum. Cam açık, haberiniz olsun.
Man down. Dının, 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 dının.
Rotasyonumuz yok.
Onu açamam.
Rotasyon açacak bir şey. Aa var. Bekle.
Pompalının olması lazım. Rushladılar main main main.
Rotasyonumuz var.
Vuramadım.
Neredeler abi?
Solda şey merdivende eş var Ozan. Orada.
Eş öldü.
Ee, bir şey de var.
Yok dayı burada bir.
Hibana da var.
Lan. Görme.
Ee, Sledge de orada. Sledge de orada.
Ah be. Vuramadım. Canı gitti ama Sledge hala orada oturuyor. Çeyrek can. Üstündeki o da Sledge.
Aç.
Helal olsun. Sledge öldü.
Şurada şey var mı? Açtılar mı şurayı?
Şey main camdan girmiş.
Op four located a bomb. Protect it.
Ee, adını sen söyle. Karakterin ismini unuttum. Nomad.
Main mi cam?
Ha, buradan Pink'ten. Pink'ten Nomad.
İçeride mi şu an?
Vurdum low.
İçeride.
Yat yatakhanenin orada.
Tam şu yatağın önünde.
Şuradan çıksam.
Arkadan gelmiş. Eti, etikten girdi.
Dayı çok boş.
Bir tane etik var. Nomad low ama.
Air jab var bak tam köşede.
A'nın içi boş bu arada.
on saatlik yayını beğendin mi peki Samet'ciğim? Kuruyor.
Op four has placed a defuser near a bomb.
C four'un varsa yere at.
Ne? Gerçekten mi ya? Nasıl kaçırdım ben onu? Üstlere altları açık mı lan onları? Dayı rushlıyorum. Bana koydum.
Air jab var orada, rushlayamazsın.
C dört atarsan patlar belki orası. Helal.
Op four, last operator standing.
Tamam koş artık. Aa, sağında olması lazım.
Air jab var.
Sağda. Olsun.
Ente ente ente.
Biliyordum ama.
Mission failed.
Kanal tasarımınız çok hoş.
O adam nasıl ölmedi ya?
Kime yaptırdınız? Roxy'cim hoş geldin yavrum. Kanal tasarımlarımız tasarım kısmında yazıyor abi. Yazıyor olması lazım aşağıda. Roxy sen neredesin lan ne zamandır? Ben seni hatırlıyorum sanki ha.
Yukarı mı alıyoruz ne?
Bence en alt.
Hani aşağıya alalım bitsin direkt oyun ya. Aşağıyı alalım bitirelim.
Burnuma kondu orospu evladı.
Benim yerimde durasım yok ya.
Siktir git artık, benim üstüme konmayı bırak ya. Allah Allah. Ne alsam ya, ne alsam ne oynasam hiç emin olamadım. Rook alalım. Evet arkadaşlar, hemen üstünde görmüş olduğunuz A D otuz koduyla siz de yemek sepetinden vereceğiniz elli lira üstü siparişinize, ilk siparişinize otuz lira indirim kazanabilirsiniz. Aynı zamanda chat'e düşen linke tıklayıp beni de destekleyebilirsiniz.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Cansınız. Linke bir çökenler çöktüm yazabilir mi? Linke tıklamanız bana destek olmanız için yeterli bir şey arkadaşlar bu arada.
Ten seconds remaining. Five seconds to insertion.
Atletlerinizi giydiniz mi aslanlarım?
Evet. Sonuncuyu ben aldım şimdi. Bunun can olarak eklenmesi çok hoş oldu bu arada ya.
Op four has yet to locate a bomb.
Abi şöyle
Abi biri şeyden at, şeyden rushlayacak. Freezer'dan rush gelecek.
Şu eşe dikkat edin, alırız bu arada. Main main main. Main rush.
Nasıl ölmedin sen ya?
Eş öldü.
Aşağıdan da geldi bir kişi, ölmedi ama. Uçtu. Nerede senin şu sağlık dalgaların?
Ozan geliyor sana.
Sword da üstünde bu arada.
Can alabilir miyim şuradan?
Al.
Abi Ying Freezer'da. Sledge main merdiveni değil.
Op four located.
Hadi orayı ping pikleme orayı.
Onu iyi dedin kanka.
Freezer var mı?
Var.
Var. Ying.
Op four has located a bomb. One friendly remaining.
Ama arkan da geliyor.
İki tane freezer var. Bir tane daha var.
Freezer Ying öldürdü beni. İki freezer varmış evet. İki freezer. Soldaki dalgadan can alsaydın hemen. Aga be.
Ah be, onu görmedim.
Enti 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 abi.
Failed. All friendlies were eliminated.
Abi.
Eyvallah Berkant'cığım, hoş geldin. Berkant Erkan. Güzelmiş lan isim soy isim.
Çok kötü oynuyorum ya.
Hani senin map'inde burası görün beniydi falandı
Ben daha kötü oynuyorum.
Abi, abi oyunu hatırlamıyorum oyunu ya abi.
filandı. Heh.
Dur ya.
Abi abi benim map abi burası abi. Abi.
Benim map abi. <chuckles>
Abi benim map burası abi.
Tamam ya dur ben alacağımı alayım. Kaydı bana salarsın mı?
Bu O bizden değil. Aa saldı lan.
Vallahi ama içine dolu galiba.
Adam duydu seni. <chuckles>
Valkyrie oynayak bari.
Volkayray.
Eyvallah Burak, hoş geldin yavrum. Bir duvar gibi bir şey kuruyorsun ama hiçbir şey yaramıyor gibi. Onun amacı ne? Hangisi lan? Benefictus hangi duvar? Az önce metal dalga mı? Duvara çektiğimiz. Güçlendirme şeyini mi soruyorsun?
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ben eşlere koşuyorum.
Nerede?
Okay.
Bunda niye dürbün yok şu an?
Bak normalde böyle sıktığında bu duvarlar kırılıyor.
Bir tane drone aldım.
Burası çok önemli oldu ama.
Bunu atarsan hiçbir şey olmuyor. Patlayıcıyla girmeleri gerekiyor.
Rotasyon açacak var mı?
Abi kayıtları nereye atayım bana bir söyleyin.
Oğlum kapıyı kapamasaydınız lan keşke.
Ten seconds to insertion.
Kaydın birisini buraya at.
Attım dayı.
Op four has located a bomb.
Be kankam be.
Plan your defenses accordingly. Five seconds left. Op four has located a bomb.
Birinde hatch'e at. Gel buraya. Gel Mustafa.
Get ready to engage.
Hangi geç bana işaretle. Abi şurada rotasyonumuz yok.
Hiçbir yerde rotasyon yok ki. İçeri kapattı bizim eleman bizi.
Siz burayı tutarsınız. Ben arkayı tutuyorum. Kuleden gelecekler gibi. Oo. Arka stairs gelmiş.
Ne oldu?
Kuleden girmişler. Rush.
Ananı sikim. Ödüm koptu orospu çocuğu. İnsanların önüne çıkılır mı? Eşmeyin merdiven geliyor. Berkan teşekkür, teşekkür ederim kankam kadem bir aboneliğin için. Cansın. Ödüm koptu lan. Bir anda karşıma çıkıyor.
Ne oluyor amına koyayım her yerimden silah sesleri.
Burada burada.
Ah! Amına koyayım.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Abi dört bir yandan kuşatıldık az önce. <chuckles>
Aga üst kattan arkalarına döneyim dedim merdiven arkasına. Duvardan dön, dön, tam dönerken eş çıktı önüme. Eşle karşılaştım. Surprise motherfucker yaptı. Eyvallah Existence. Teşekkür ederim kankam. üç oldu. üç round verdik.
Taktik yapmamız lazım abi beraber. Ne diyorsanız ben oynarım.
Shotgun amaru yaptım.
Shotgun amaru yaptıysan ben de şey alayım. Nerede o? Çarı bulamıyorum.
Hadi abi bu round hepimiz birer kill aldık mı bitti bu oyun ya.
Kuleden oynayacak mısınız?
Kuleden oynamaya düşündüm ben. Direkt kulenin
Ben de
Ben
tepesine tırayım çıkayım dedim.
kuleden gireceğim.
ben term termite o yüzden aldım.
Tamam okey, ben o zaman önden ben gidiyorum.
Hep
Bakıyorum kulede kimse var mı yok mu? Bir şey var mı yok mu? Baş, herhangi bir şey çıkacak mı önümüz?
Yani drone'umu ben götüreyim abi isterseniz. Bir tane drone yeter binece.
Use your drone to locate a bomb.
dört üç tane şeyiz ya. Hard breach'iz ya bir daha.
Aha, her tarafa delik deşik yapalım. Üst kat zaten sanırım.
En üst kat.
Aşağıda hiç ses yok. Yukarısı olması lazım. Evet yukarısı.
Bütün her yeri birbirine bağlayacağız abi, rahat. Tek bir oda haline getireceğiz.
Ama açılara dikkat edin.
Mutfağı salona katacağız.
<chuckles> Aynen öyle.
Ben Beyciğim makarna mı ben yemiyorum. E, makarna aynen kanka. Öğrenci evi ya. Öğrenci dediğinde makarna gelir akla zaten biliyorsun.
O siktir. Ben sinirlendim, geri gitti. Twerk yapıyor hala beni gördükçe ya.
Five seconds to insertion.
Salak.
Ah!
You must locate and defuse a bomb.
Allah'a emanet.
Gökay abi bir tane bakayım dur da.
Bak bakayım. Kulede var mı kimse?
İki o iki ölüyorum.
Boş abi. Boş abi.
Ben geldim abi.
Ben de geliyorum abi.
Tamam kuledeyim abi. Tutuyorum kuleyi tepeden.
Selamun aleyküm. Kanka ben açaydım. Açıyorum ben de şöyle.
Aç aç.
Ara, altına aşağı merdiven. Öldü.
Alt odaya düşürdü biri. Alt odaya düştü. Ben gidiyorum buraya.
Yanlış yöne koştum.
You have dropped the
<chuckles> C dördün nereden geldiğini anlamadım ya.
Side'da.
One friendly operator remaining.
A side'da.
Alt side'da mı?
Ya şu çocuk odası A side değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Öyle olması. Abi yapacağım bunları.
Tam karşında abi. Onu yapmaman.
Ne bileyim, kalkanlı operatörlere alabilirsiniz.
Rushlayacaklar abi. Çok pis hem de.
Frost aldım abi.
Tamam, ben Rook alayım, size bir kalkan sağlayalım abi.
Başlayacaklarsa aslında birazcık kesmeyi oynayabiliriz ya.
Abi söylerseniz şunu oyna derseniz onu da oynarım, fark etmez bana.
Ya trap'li bir şey işte olabilir. Bir tane de ama yine de elektrik olsun yani bir tane.
Tamam, Frost al.
Oynuyorum elektriği.
Okey.
Tamam.
Ben size zırh vereyim. Daha bir mermi fazla yersiniz abi. Ay.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Şuradan yeleklerinizi alın oğlum buradan. Bu merdivende drone bekliyorum.
Rotasyon başka açayım mı?
Başka bir yere gerek yok ya.
Ten seconds remaining.
Gördüm seni orospu evladı.
Five seconds.
Kırdım.
Bir tane de ben patlattım.
You must protect your bombs from being defused by Op four.
Tamam, side içine dönün abi hepiniz.
Tamam, ben şunun yerini değiştiriyorum.
Bomba. Bu arada hepimiz aynı yerdeyiz gibi lan.
Bunu bana...
Anladım. Bir canım kaldı benim.
Four located a bomb. Protect it.
Ash rushladı site'da yine.
Abi girdi. Kendi arkadaşını öldürdü Fuse. Şimdi bir daha erken söyleseydin.
Orada adam var.
Adam beni beklemiş orada.
Camda.
Arkam geldi. Fuse da girmiş abi içeri. Adamlar üç sıfırdan maç çevirdi abi.
Failed. All friendlies have been neutralized.
Evet arkadaşlar, az önce bir reklam dönmüş. Üstün performans etkileyici tasarımıyla Dell G on beş elli beş on. Ee, G T X bin altı yüz elli ekran kartı bulunan güzel bir ürün kendisi. Chat'e düşen linki tıklayarak ürünü inceleyebilir. Aynı zamanda ürünü inceleyerek bana destek olabilirsiniz abi. Çok teşekkür ederim linke çökenlere. üç sıfırdan beş üç maç verdik amına koyayım gerçekten. üç roundda sekiz adam vurdum.
Ash'e hiç dikkat etmedik.
üç rounddan sekiz adam vurdum. sekiz adam kaldı abi öyle.
Abi benim map'im rahat ol diyen bazı arkadaşlarımız oldu. Abi uf map'e bak benim map'im taşıyacağım şimdi diyenler oldu.
Yine bana gidiyor bir şeyler arkadaş.
Ben geçen oyun on üç vurmuştum abi diyenler vardı. Amına koyayım gene sekiz adamla biz birinci olduk, kaybettik oyunu yani.
Onu kim dedi?
Şu an gülen bir tane vatandaş var.
Abo.
<laughs>